Aşağıdaki cümlelerin hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olamaz? Bakın, bir paragrafın giriş cümlesinde bu, böylece, de, bunun gibi, gibi bağlayıcı özelliği olan kendinden önceki bir cümlenin varlığını gösteren ifadeler, sözcükler kullanılmaz. A. İnsanın kişiliğinde ailesinden ona aktarılan bir takım genlerin yanı sıra çevresel faktörler de etkilidir. Bu cümle paragrafın ilk cümlesi olmaya uygundur. B. Yazın etkinliği kişinin çevresi ve kendisiyle ilgili duygusal ve düşünsel saptamalarını dile getirme yoludur. Yine ilk cümle olabilir. C. Yazar yazın dünyasına 10 yıl önce katıldığı bir öykü yarışmasında birinci olarak adım attı. Yine olabilir. D. Bir yazınsal yaratıdaki iletinin amacına ulaşması ancak alıcının istekli olmasıyla mümkündür. Olabilir. E. Roman, halkla aydının böyle bir takım kurgusal yollarla iletişim kurmasını sağlar. Bakın, böyle sözü bundan önceki bir cümleyi göstermektedir. Böyle bir takım kurgusal yollarla, yani hangi kurgusal yollar böyle dendiğine göre demek ki öncesinde bir cümle vardır. O halde E paragrafta ilk cümle olmaya uygun değildir. Cevap E'dir. Yukarıda numaralanmış cümlelerden anlamlı bir paragraf oluşturmak için sıralama nasıl olmalıdır? Öncelikle ilk cümleyi bulmak gerekir böyle sorularda. Cümlelerimizi incelediğimizde 2, 3, 4 ve 5. cümlelerin ilk cümle olamayacağını, çünkü altını çizdiğimiz bölümlerin bağlayıcı özelliğe sahip olduğunu görmekteyiz. Demek ki ilk cümle 1 olmalıdır. Seçeneklerimizden C ve D'yi eleyebiliriz. Bir gün insan virgülü kaybetti. Sonra o zaman zor cümlelerden korkar oldu ve basit ifadeler kullanmaya başladı. Çünkü virgüllü cümleler uzun ifadelerdir, uzun cümlelerdir. Demek ki bu ikisi bağlantılı akış olarak birbirinin devamıdır. Daha sonra cümleleri basitleşince, bakın basit ifadeler dediğine göre bunun devamı da cümleleri basitleşince düşünceleri de basitleştiği şeklinde olmalıdır. Bu da üçüncü cümle olmalıdır. Sonra ünlem işaretini kaybetti. Virgülden sonra ünleme geldi sıra. Demek ki 4 olmalıdır. Alçak bir sesle ve ses tonunu değiştirmeden konuşmaya başladı. Sonra artık ne bir şeye kızıyor ne bir şeye seviniyordu. Son cümle olmalıdır. Sıralama A'da verilmiştir. Cevap A'dır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Konunun farklılaştığı cümle düşüncenin akışını bozan cümledir. 1. Orhan Kemal öykücülüğümüz içinde önemli ve geniş bir yeri olan yazarlarımızdandır. Orhan Kemal'in öykücülüğünden söz ediyor. 2. Romanları da zamanında geniş yankı uyandırmıştır. Daha sonra romanlara geçti.
3. Öyküleri sağlığında çeşitli kitaplarda toplanmıştır. Tekrar öykülere döndü. Gördüğümüz gibi 1'de ve 3'te Orhan Kemal'in öykülerinden söz ederken 2'de romanlarından söz edilmiştir. Demek ki 2 farklı konudadır. Yine de devam edelim. Bunların sayısı tam olarak bilinmemektedir. Neyin sayısı? Öykülerin sayısı. 5. Yazarın öykülerinin özgün olup olmadığı bazı eleştirmenlerce tartışıla gelmiştir. Bu da öykülerle ilgili bakın. Demek ki 2 akışı bozmaktadır. Cevap B'dir. Bu parça iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragrafın hangi cümleyle başlaması gerekir? Evet, ikinci paragrafın ilk cümlesi akışın bozulduğu cümledir. Parçamızı okuduğumuzda birinci ve ikinci cümlelerde genel anlamda destan hakkında bilgi verildiğini görmekteyiz. 3'ten itibaren ise 3'ten itibaren 3, 4, 5 ve 6. cümleler Türklerdeki destanlar ve bunlar hakkında bilgi içermektedir. Demek ki 1 ile 2 bir paragraf, 3, 4, 5, 6 diğer paragraftır. Konu 3. cümleden başlayarak farklılaşmıştır. Dolayısıyla cevap B'dir. Bu parçanın anlatım akışındaki bozukluğu gidermek için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Parçamızı okuyalım. Yurt dışındaki okulların birinde rehber öğretmen olarak görev yapıyordum. Okul bayram dolayısıyla birkaç günlük bir tatile girmişti. Bu ikisi arasında bir kopukluk yok akış bakımından. 3. Ben de bütün gün kalan öğrencilerle ilgilenip akşama doğru eve gittim. Evet, okulun tatile girdiğini öğrendik ancak öğrencilerin birçoğunun örneğin izne gittiğini veya tatile gittiğini görmeden 3. cümle hemen konu akışı olarak bölündü. Ben de bütün gün kalan öğrencilerle ilgilenip akşama doğru eve gittim dendi. Demek ki 3 ile ilgili bir sorun var. Devam edelim. Öğrenciler evleri çok uzakta olanlar hariç evlerine gitmişti. Bakın 2'nin devamı 4'tür. Okul kapandı, tatile girdi. Sonra öğrenciler evleri çok uzakta olanlar hariç evlerine gitti. Okulda çok az öğrenci kalmıştı. Evet. Sonra ben de bakın dikkat ederseniz okulda artık öğrencinin az kaldığını söylüyor. Ben de bütün gün kalan öğrencilerle ilgilenip akşama doğru eve gittim. Demek ki 3. cümle 5. cümleden sonra gelmelidir. Bu değişiklik A'da verilmiştir. Cevap A'dır. Bu parçanın anlatım akışındaki bozukluğu gidermek için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Makinenin çalışmadığını gören bir genç kız geldi. Evet. 2. Bu hareketiyle bakın genç kız geldi ancak herhangi bir hareket yapmadığı için doğrudan doğruya bu hareketiyle devam etmesi cümlenin, parçanın mantıklı değil. Demek ki burada bir akış hatası var. O halde yapılması gereken iş öncelikle makineyi çalıştırmaya denemektir. Yani bir düğmeye bastı. Gelen genç kızın düğmeye basması öncelikli olmalıdır. Demek ki 4 birden sonra gelmelidir.
O şekilde okuduğumuzda makinenin çalışmadığını gören bir genç kız geldi. Bir düğmeye bastı. Bu hareketiyle, evet hangi hareketiyle? Düğmeye basmasıyla. Bu hareketiyle binlerce ipin arasında bir telaştır başladı. Makinenin kollarından biri ipliklerin arasında kopanı aradı, taradı, yakaladı, düğümledi. Bakın akış devam etti. Cümleyi çıkardığımız için devam ediyoruz. Makine eski temposuyla çalışıyordu. Demek ki 4'ün birden sonra gelmesi gerekmektedir. Cevap B'dir. Bu parçanın anlamlı bir bütün oluşturabilmesi için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Okulda öğle yemeğinden hemen sonraydı. Bütün sınıf ikişerli sıra olmuş, aşı olmak için bahçeye iniyorduk. Evet, 1 ile 2 anlam bakımından akış sağlanmış, doğru yerdedir. Bazıları ağlıyor, bazıları da korkudan titriyordu. Niçin? Aşı olacaklar için. Bu da uygundur. Ne var ki bahçeden gelen tentürdiyot kokusunu duyunca ben de korkmaya başladım. Bu kişinin ne var ki dediğine göre karşılaştırma yaptığını görmekteyiz. Yani ben aslında korkmuyordum ama kokuyu duyunca korktum anlamı çıkmaktadır. Demek ki bakın devamında ben oldukça sakin ve cesaretliydim. Ağlayanlara karşılık ben sakin ve cesaretliydim gelmelidir. Yani 3'ten sonra 6'yı getirmemiz gerekiyor. Ve böylece ters durumu gördüğümüzde karşılaştırmanın sağlandığını anlamaktayız. Okulda öğle yemeğinden hemen sonraydı. Bütün sınıf ikişerli sıra olmuş, aşı olmak için bahçeye iniyorduk. Bazıları ağlıyor, bazıları da korkudan titriyordu. Ben oldukça sakin ve cesaretliydim. Ne var ki bahçeden gelen tentürdiyot kokusunu duyunca ben de korkmaya başladım. Sıradan ayrıldım, merdivenlerin başında duran öğretmenin yanına gittim. Evet, cümle bu şekilde, parça bu şekilde bitti. Demek ki yapılması gereken değişiklik E'de verilmiştir. Cevap E'dir. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Düşüncenin akışı konunun farklılaştığı cümleyle bozulur. Parçamızı okuduğumuzda 1, 2, 3, 4 ve 5. cümlelerin ilaç hakkında bilgi verdiğini, onu tanımladığını görmekteyiz. Ancak 6. cümlede ilaçların bilinçsizce kullanılması şeklinde başlayan cümlede ilaç kullanımı hakkında konuşulduğunu görmekteyiz. Demek ki ilk 5 cümle kendi içinde akış sağlamıştır. Ancak 6. cümle akışı bozmuştur. Çünkü konu farklılaşmıştır. Cevap E'dir. Bu parçanın anlamlı bir bütün oluşturabilmesi için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Deyimleri belirleyici özelliklerine göre kümelendirdikten sonra bunların sırrını da saptıyor Ömer Asım Aksoy. Bakın bir saptamadan yani tespitten söz ediyoruz.
2. Çünkü deyimlerle dilin kimi söz değerleri arasında türlü benzerlikler vardır. Evet, bu bir açıklama ama birle bağlantısı var mı? Hayır. Bir saptamanın geçtiği diğer cümlenin dördüncü cümle olduğunu görmekteyiz. Yani bu saptamanın güç bir iş olduğunu belirtmek gerekir. Hangi saptama? Bir de söz edilen saptama. Demek ki dördüncü cümle birinci cümleden sonra gelmelidir. Yani doğru sıralama şu şekilde olmalıdır. Deyimleri belirleyici özelliklerine göre kümelendirdikten sonra bunların sınırını da saptıyor Ömer Asım Aksoy. Bu saptamanın güç bir iş olduğunu belirtmek gerekir. Sonra çünkü deyimlerle dilin kimi söz değerleri arasında türlü benzerlikler vardır. Zor olduğunu açıklıyor, görüyorsunuz bakın. Bu yüzden bunları birbirinden ayırmak zorlaşır. Bunu yer değiştirmiştik. Ömer Asım Aksoy bunu bildiği için bu yola başvuruyor. Evet, demek ki dördüncü cümle birinci cümleden sonra getirildiğinde akış sağlanacaktır. Cevap D'dir. Yukarıda numaralanmış cümlelerden anlamlı bir paragraf oluşturmak için sıralama nasıl olmalıdır? Öncelikle ilk cümleyi bulmamız gerekmektedir. 1, 2, 4 ve 5. cümlelerin ilk cümle olmaya uygun olmadığını görmekteyiz. Çünkü cümleler içerisinde bağlayıcı özelliği olan ifadeler vardır. O halde ilk cümlemizin 3 olması gerekiyor. Doğru ölçmek ticarette, ilmi araştırmalarda, yaşamın her alanında çok önemlidir. Devamında hiç kimse eksik bir ürün satın almak istemez. İkinci cümlenin bir numaralı cümle olduğunu görmekteyiz. Sonra manifaturacıdan 1 metre diye alınan bir kumaşın eve gelindiğinde 1 metreden kısa çıkması kimi üzmez ki? Bakın 2'yi örnekledi. Demek ki bu 3 olmalıdır. Devamında kuyumcudan satın alınan bir bileziğin eksik tartılmış olması da aynı şekilde can sıkıcıdır. Aynı şekilde dediğimize göre bunun da 2'den farklı bir örnek olduğunu, onu desteklemek için kullanıldığını görmekteyiz. Ve 5. cümlede yerini korumaktadır. Bu sıralama E'de verilmiştir. Cevap E'dir.
Numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra kitaptaki kişilerle hüzünlenir, mutlu olur, acıkır, üşür ve umutlanır cümlesi getirilebilir diye sorulmakta. Okumayı alışkanlık haline getirenler için kitap kanlı, canlı bir dost gibidir. Böyle insanlar eline kitap aldıklarında bir dostla dertleşiyor gibi olurlar. Kişilerle hüzünlenir, mutlu olur, acıkır, üşürler. Kitabı okumak değil, yaşamaktır adeta onlarınki ifadesini bağlantı kurduğumuzda ikiden sonra getirebileceğimizi görmekteyiz. Çünkü burada dostla dertleşiyor gibi oluyorlar. Onlarla acıkıp hüzünleniyorlar. Yaşamak onların için adeta bu. Boş zamanlarında kitap okumazlar öyle insanlar. Sonra başka bir konuya geçiyor zaten. Dolayısıyla iki nolu ifadeden sonra getirilmeli. Doğru cevap D'dir.
Cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için hangilerinin yer değiştirmesi gerekir diye sorulmakta. Düşünce olay sırası kurmaya çalışalım. Atık kağıt dönüşüm döngüsünde ham madde olarak kabul edilir. Atık olarak toplanan kağıtlar fabrikalarda çeşitli temizleme işlemlerinden geçirilir. Çoğunlukla zımba tellerine toplanmış atık kağıtlar zımba tellerinden arındırılarak diğer işlemlere hazır hale getirilir. Arıtma, ağartma, renk silme işlemi kağıdın her türlü üretim için hazır hale getirilmesini sağlanır. Kağıt üzerinde bulunan yapıştırıcı madde kalıntılar yok edilerek kağıt geri dönüşümle işlemine hazırlanır. Baktığımız zaman zımba tellerinden arındırılarak diğer işlemlere hazır hale getiriliyor. Zımba tellerinden arındırıldıktan sonra kağıt üzerindeki yapıştırıcı vesaireler, yani atıklar, zımba teli gibi olan atıklar atılacağı için 3'ten 5'e geçmeliyiz. Kağıt geri dönüşümü hazırlanıyor. Arıtma, ağartma, renk silme işlemi ile kağıdın her türlü iletişim için hazır hale getirilmesi sağlanıyor. Sonuçta 5 nolu cümle yerine 4 nolu cümle olmalı. Çünkü burada sağlanma ifadesi son cümle olduğunu göstermekte. 4 ve 5 yer değiştirdiği zaman düşünce düzelmiş oluyor. Doğru cevap E seçeneğidir.